Patara Antik Kenti'ndeyiz. Tanıtımlara devam ediyoruz. Gişelerden girdiğiniz zaman antik kentin içine sahile doğru giderken hemen girişteki kapıda sağ tarafta bulunan taş yapıtı anlatacağım. Biraz bayır olduğu için inmek zor oluyor. Burası Markia Tapınak Mezarı, bir Roma tapınağına benzeyen ve Markia adında Pataralı bir kadın tarafından yaptırılan bu görkemli anıt mezarın yazıtında dinsel mimari için özel olan Naos, yani tapınağın en kutsal odası, Paranaos, tapınak ön mekanı sundurma ve Temenos, kutsal çevre duvarı gibi terimlerin kullanılması sadece mimari planda değil, aynı zamanda tasarım ve detaylarda da bir tapınak modelinin kullanıldığını göstermektedir. Cephesi batıdaki limana bakan mezar 9.75 13.80 metre ölçülerinde ve 3.30 metre yüksekliğinde bir podyum üzerinde oluşturulmuş. Podyum üzerinde yer alan 5.20 çarpı 6.